Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, böyle nasıl bir tarif hazırlayayım diye düşünürken dolapları açtım. Evde ne varsa şöyle katıp karıştırdım. üç dakikada nefis bir pasta yaptım. Nasıl mı yaptım? Hep beraber yapılışını izleyelim. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ee, iki paket krem şantimiz var. Toz krem şanti. Böyle çırpma kabımızın içerisine alıyorum. Üzerine arkadaşlar bir kutu sıvı krema, yoksa evinizde bir su bardağı süt, soğuk süt olmasına dikkat edin. Güzelce çırpıyoruz. Evet, çırpma işlemimiz bitti. Çok fazla katı olmaması gerekiyor bu e, harcımızın, yani krem şantinin. Şimdi üzerine petibör bisküvi. Biraz beyaz, biraz kakaolu. Böyle gelişi güzel kırdıktan sonra dediğim gibi evdeki malzemeleri kullanarak hazırlayacağım. Muz vardı. Böyle doğradım, muzları ekledim. Çilek vardı. Çilekleri de ekliyorum. Ama evinizde olan malzemelerle yapabilirsiniz. Antep fıstığı ekliyorum. Ne varsa onu ekleyebilirsiniz. Damla çikolata ekliyorum. Kivi varsa kivi de ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şimdi karıştırıyoruz. Ve bu harcımız arkadaşlar. Ee, silikon kalıp kullanacağım ben. İster yuvarlak, ister dikdörtgen, ister porsiyonluk yapabilirsiniz. Nasıl e, elinizde ne varsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim böyle silikon kalıbım vardı elimde. İçerisine streç yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum karışımımı üzerine döküyorum. Ve yaklaşık arkadaşlar dört beş saat kadar buzdolabının buzluğunda bekletiyorum. Normalde yapıp üzerini saracağız zaten, hani koku falan da sinmeyecek üzerine. E, buzlukta durabilir. Ertesi gün de çıkarabilirsiniz. Birkaç gün sonra da çıkarabilirsiniz. Buzluk pastası olarak çok gerçekten kolay ve lezzetli bir pasta. Şimdi güzelce üzerini saralım.
Dediğim gibi buzdolabına kaldırıyoruz. Şimdi o donarken biz bir sosumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Yine bir kutu sıvı krema, yani bir su bardağına denk geliyor arkadaşlar. Üzerine bolca çikolata, bitter ve sütlü çikolata karışımı ekliyorum. Kremamı biraz ısıtıyorum. Hani çikolatanın erime noktası olması lazım. Kaynatmıyorum. Sıcak olması lazım ki çikolatamız içerisinde erisin. Şimdi güzelce karıştırdım. Onu soğuttum. Çikolatamı hazırladıktan sonra soğuttum. Bir kenara aldım. Ee, kesinlikle çikolatanızın soğuk olması lazım. Pastamız da dondu yeteri kadar. Pastamız soğuk olacak. Çikolatamızın da kesinlikle soğuk olması lazım arkadaşlar. Şimdi pastamızın üzerine çikolatamızı gezdiriyoruz. Evet, üzerine yine çilek dilimleriyle süsleyerek biraz da Antep fıstığı ekleyeceğim. Evet, pastamız hazır arkadaşlar. Şimdi dilimleyerek pastamızı, e, servis edebiliriz. Çok lezzetli, çok serin, fresh bir tadı var. E, mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi yapımı da inanılmaz derecede kolay. Tatlı krizinizi böyle, e, geçiştirebilecek lezzette bir pasta. Evet, iç görüntüsü de çok güzel. Evet, pastamız bu kadar arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir tarifle, e, inşallah Allah nasip ederse tekrar görüşeceğiz. E, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu izlediyseniz sonuna kadar mutlaka, e, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Pastamı nasıl buldunuz onu da bekliyorum arkadaşlar. Benden istediğiniz tarifler varsa onları da yazın, onları da sizler için hazırlayayım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Rize'den herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.